Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da yoğun bir diplomasi trafiği var. Özellikle Türkiye hemen her platformda Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek ve dahası garantör ülke olmak için, arabulucu ülke olmak için ortaya önemli hedefler koyduğundan bahsediyor. Hakan Fidan da Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir telefon görüşmesi yaptı. Gündemde elbette savaşa dair son gelişmeler vardı. Biraz daha detay verelim bu görüşmeye ilişkin. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından elde edilen bilgilere göre iki mevkidaş Rusya-Ukrayna savaşındaki son durumu ele aldı, fikir alışverişinde bulundu. Bakan Fidan ise diplomatik temaslarını aralıksız sürdürürken görüşmelere Türkiye'nin ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu vurguladı bir kez daha. Nihai hedefimiz iki komşumuz arasında kalıcı barışın sağlanmasıdır ifadesini kullandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türk mevkidaşı Hakan Fidan'la yaptığı telefon görüşmesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Türk Akım doğalgaz boru hattına düzenlediği saldırıların ardından Ankara'nın Kiev'e baskı yapmasını talep etti. Görüşmeye ilişkin Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından açıklama yapıldı. Bakanlığın açıklamasında bakan Türk mevkidaşından Kiev rejiminin sivil altyapı tesislerine yönelik terör saldırıları gerçekleştirme girişimlerini engellemek amacıyla Ankara'nın Kiev'le olan ilişkilerindeki mevcut imkanlarını kullanmasını önemli rica etti ifadelerine yer verildi.